Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok uzun zamandır video çekmediğim için öncelikle onu diyeyim. Üzgünüm tabii ki de. Ama sizinle birlikte o yüzden büyük bir kutu açılımı yapacağız. Aslında çok fazla eşya yok ama bu sefer tek çekmeyeceğim. Arkadaşım Miraç'ı göstereyim size. O da yanımda. Şimdi bunu nasıl açacağız? Bir bıçak getirsene sen. Miraç bıçak getirirken bize normal açmaya çalışalım. Açmayı unutmuşuz önceden ama açarız biz de. Arkadaşlar gerçekten çok uzun zamandan önce çok uzun zaman önce biz videoyu hala çekmiyorduk. Niye çok uzunum? Çok fazla olay geçti başımızdan ve bazen de unutuyordum, aksilikler çıkıyordu. Niye çekemiyordum? Öncelikle hepsi buradan ve Koray Spor'dan aldık. Koray Spor'u size tavsiye ederim. İyi bir marka. Açtım bile. Topumuz da iyi. Ee, şekli yani şeklini çok önem, önemsemiyorum ben ama havası falan iyi olsun, ona bakacağız. Açıyor arkadaşlar. Bu baya çok bantlamışlar. Lan bu nedir arkadaşlar? Bana gitti. Durun, bir bıçak geldi. Bıçakla. Şuraya koy. Şimdi arkadaşlar topumuzun öncelikle rengini birazını diyeceğim. Beyaz bir renkte. Siyah bir tane alacaktık. Vazgeçtik. Ya, bunun yüzünden önümüzü göremiyoruz. O yüzden bir böyle. Tam böyle. Arkadaşlar özür dilerim, bu çok sürdü açması. Ya bu niye açılmıyor?
Aynen.
Geberdik. Tut bunu. Durun arkadaşlar, Miraç'la birlikte açmaya çalışıyoruz. Tut. Durun bir. Oradan niye kesiyorsun ki? Dur bir ver. Dur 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 dur. Arkadaşlar çok özür dilerim. Gerçekten kaç saattir açamadık.
Şimdi buraya yapmalıyız.
Buradan yapıyoruz. Yırttık bir şekilde ama sonunda açabildik.
Evet.
Arkadaşlar topumuz Adidas. İyi bir marka. Şimdi öncelikle nedir? Dünya Kupası topu. FIFA World Cup Adidas'ın topu. Buradan da anlayabilirsiniz. Şimdi topumuzun havası çok iyi. Size bunun şeyini yaparız. Dışarı çıkıp halı sahaya çıkıp, halı saha var değil mi? Halı sahaya çıkıp şey yapacağız. Yani bunun nasıl olduğunu bakacağız. Burada bir şeyler yazıyor işte. Şimdi bunları çok çeviremem ama güzel bir top işte, diyecek bir şey yok. Havasını da şimdi tam anlamıyorsunuz ama bakıp basınca inmiyor. Yani ne topu? Dünya Kupası topu FIFA World Cup. İyi bir top, ben sevdim yani. Alriha. Çok güzel bir topmuş arkadaşlar. Burada okudum birazını. Dünya Kupası topu FIFA World Cup niye diyorum? Bu yıl üretilmiş. Yani iki bin yirmi bir iki bin on dokuz değil. iki bin yirmi ikinin topu. Arkadaşlar video burada bitsin. Miraç, Miraç'la ben de sizi çok seviyoruz. Hepinize görüşürüz. İyi kalın. Hoşça kalın. Abone olmayı da unutmayın.